Trabzonsporlu Uğurcan Çakır için yeniden Fenerbahçe süreci başladı. An itibarıyla Karadeniz devinden sürpriz şekilde ayrılması beklenen Uğurcan Çakır, flaş bir hamleyle Fenerbahçe'nin takas planlarına dahil edildi. Fenerbahçe'de Trabzonsporlu Uğurcan Çakır için yeni bir hamle planlandı. Süper Lig devi, İsmail Yüksek ve bir miktar parayla Uğurcan Çakır transferini bitirmek için yeniden harekete geçti. Uğurcan Çakır transferinde Fenerbahçe sürprizi, geçen ay itibarıyla Trabzonspor'dan ayrılıp Fenerbahçe'ye imza atması beklenen Uğurcan Çakır, yönetimsel süreçlerin ilerlememesi nedeniyle Karadeniz temsilcisinde kalmaya devam etmişti. Şu anda ise Milli Eldiven, Fenerbahçe tarafından sürpriz bir takas formülüne dahil edildi ve kritik planlamalar yeniden başladı. Trabzonspor'da zorlu ayrılık, Trabzonspor camiası, kaptanın Avrupa'ya transferine olumlu yaklaşırken, Fenerbahçe konusunda ise orta yolu bulmak istemiyor. Sıkça sorulan sorular, Fenerbahçe neden Uğurcan Çakır'ı istiyor? Sarı lacivertliler, yabancı kontenjanı sebebiyle kaleci konusunu yerli oyuncudan yana kullanmak istiyordu.